Devamını neyle yapacaksın? İplerle mi yapacaksın? Güzel. Hamza. Evet, Hamza da harıl harıl çalışıyor. Evet, Tunahan. Aa, güzel. Evet, farklı yapıyorsun. Evet. Nasıl gidiyor Zeynep Rıza?
İyi.
Aa, keçeleri de mi kullanıyorsun? Aa, kaş mı yapıyorsun?
Evet.
Çok güzel. Çok güzel. Evet. Evet, Deniz. Devam ediyoruz Deniz. Evet. Şöyle. Evet. Anıl. Güzel. Evet. Şöyle. Evet. Evet. Kız mı yaptım pomponlu?
Evet.
Devam ediyoruz.
Bana
Çektim çektim Eymen seni de. Evet. Evet, kıvır kıvır saçları var. Devam edebiliriz. Zeynep Rüze ne yapıyorsun?
kafa yapıyorum.
Evet. Elif Seyran ne yapıyorsun?
Bebeğime saç yapıyorum.
Çok güzel. Evet. Evet. Elif Nur sen ne yapıyorsun?
Ben de şimdi saç yapıyorum. Yüzümü yaptım, saç yapıyorum.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Şu iki yerine kaş yapacağım.
Hı.
Şuraya, şuraları biraz daha saç ekleyeceğim.
Sinan sen ne yaptın?
Ben şimdi onun saçını düzenliyorum.
Tamam.